Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve şimdi de gazeteler zamanı diyoruz değerli izleyenler. Bugüne neler yansımış gazete başlıklarında onları ekranlarınıza getiriyoruz. Fanatik gazetesiyle başlayalım. Fenerbahçe kendini yaktı başlığı dikkat çekiyor. Şampiyonlar Ligi üçüncü ön eleme turunda Fransız temsilcisi Lille konuk olan Sarı Lacivertler on iki ve doksan artı birde de e, şanssız goller yedi. yetmiş dokuzda İrfan Can'ın golü yeterli olmadı. Tur umudu da Kadıköy'e kaldı deniliyor. Ama dediğimiz gibi her şey bitmiş değil. Fenerbahçe açısından neden olmasın bir üst tura yükselmek, bu tabii ki taraftarların da desteğiyle birlikte daha da perçinleşecek bir şey. Maxim'in Kanarya'da ilk resmi maçına çıktı. Mourinho onuncu dakikada itirazdan sarı gördü. Rövanş maçı on üç Ağustos Salı günü Kadıköy'de oynanacak ve Mourinho'nun açıklaması şimdi Kadıköy zamanı diyor Mourinho da. E, onları bekleyeceğiz. Turun devresindeyiz. İkinci yarıyı kendi evimizde oynayacağız dedi Mourinho maçın ardından yaptığı açıklamasında. Çok fazla eksiklik var. Fred'i çok özlediğini de söylemişti biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi maçı ön eleme de olsa üst seviyede olur. İki tane bize çarpan top oldu. Kendi attığımız taçları gol yedik. Bir de doksan kürsüde birinci bölgede yaptığımız top kaybından ötürü de gol yedik. Lugano ilk maçında da duran toplardan gol yemiştik. Sonra yine beşinci bölgede top kaybedip gol yedik. Biraz detaylı analizine yer verdi tabii Mourinho yaptığı açıklamasında. Bazı pozisyonlarda kaleci kalesinde bile değildi. Turun devresinde şimdi Kadıköy zamanı. Topu artık taraftara attı Mourinho. İkinci yarıyı bizim stadyumumuzda oynayacağız. O yüzden haydi demek istiyorum dedi Mourinho açıklamasında. Fred'i özlüyorum dedi Mourinho. Sakatlığı bulunan Fred biliyorsunuz bir ay sahalardan uzak kalacaktı. Lugano karşılaşmasında sakatlanmıştı. Yokluğunu hissettiklerini vurguladı ve şöyle konuştu. İyi bir oyun sergiledik. Çok fazla pozisyon ürettik. Çok fazla şey yaptık. Bunu söylemeyi sevmiyorum ama Fred'i çok özlüyorum diyor Mourinho. Bizim için önemli bir oyuncu. Bu turun ikinci devresinde de önemli olan öncelikle cumartesi günü oynayacağımız maç olacak. Rakibin oyunu beni şaşırttı. İyi bir takım. Biz de onların bütün dinamiklerini en iyi şekilde çalışmıştık. İyi bir maç olacağını düşünüyorum diyor. İki takım da elinden geleni yaptı ama sürpriz olan bir şey yoktu dedi Mourinho. Mourinho Berge için oldukça ısrarcı biliyorsunuz değerli izleyenler. Tüm hafta boyunca da konuşmuştuk sizlerle. Yönetim on beş milyon euroya kadar çıktı ancak Burnley yirmi beş milyon euro istiyor. Fenerbahçe'de fiyatı aşağı çekmek için görüşmelerini sürdürüyor. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre ise Burnley Berge için yirmi beş milyon euro da diretiyor. Yönetimse fiyatı aşağı çekmek için görüşmelerini sürdürüyor. Bu transferi on gün içinde sonuçlandırmayı hedefliyor artık Sarı Lacivertler. on beş milyon euronun üzerine de çıkabileceği konuşuluyor. Geçen sezon Sheffield United'da on üç nokta dokuz milyon euro transfer edilmişti Berge. Burnley'de kırk maça çıktı ve iki gol iki asistlik performans ortaya koydu. Mourinho'nun da mutlak transfer listesinde yer alan ilk sıralarda yer alan isimlerden biri olarak dikkat çekiyor.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Mourinho fişini kesti, bir daha forma yüzü göstermeyecek.
Fenerbahçe, Lille karşısında mağlup olsa da rövanş maçına umut verici bir skorla sahadan ayrıldı. Mourinho sahada verilen mücadeleden çok memnun olmadı ve memnun olmadığı oyuncuların başında Krunic geldi. Mourinho, orta sahada aldığı topları genellikle kaybeden, orta sahada mücadele gücü zayıf olan bu oyuncuya artık daha fazla katlanmayacak. Yönetim ile de maçtan sonra bir toplantı yapan Mourinho, kesin olarak bir altı numara alınması gerektiğini bildirdi. Arabistan'dan teklifler alan Krunic'in artık teklifleri değerlendirmesi gerektiği de söyleniyor. İrfan Can Kahveci ile Monaco ve Lazio ilgileniyor. Fenerbahçe'nin Lille'ye deplasmanda mağlup olduğu Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda frikikten şahane bir gol atan İrfan Can Kahveci için flash bir transfer iddiası gündeme geldi. Daha önce Suudi Arabistan Ligi'nden teklifler alan ancak kabul etmeyen yirmi dokuz yaşındaki hücuma dönük orta saha oyuncu için bu kez Fransa'dan Monaco, İtalya'dan ise Lazio'nun devrede olduğu iddia edildi. Fransız basınından L'Equipe'in haberinde Fenerbahçe'de kalıp kalmayacağı henüz belli olmayan İrfan Can Kahveci için Monaco ve Lazio'nun transfer şartlarını soruşturmaya başladığı belirtildi. Fenerbahçe'de geçen sezon kırk altı resmi maça çıkan, on sekiz gol ve on iki asistlik sergileyen İrfan Can Kahveci için Sarı lacivertli kulübün astronomik bir teklif gelmediği sürece ayrılığa izin vermeyeceği bilgisine ulaşıldı. Öte yandan Fenerbahçe yönetimi transfer döneminin ardından sözleşmesi iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında bitecek olan İrfan Can Kahveci ile yeni kontrat görüşmelerine başlayacak. Mourinho'nun Sander Berge ısrarı, teklif yükseltildi. Fred'in sakatlığı Fenerbahçe'nin transfer planlarını bir anlamda değiştirdi. Sambacı'nın yokluğunda acile eylem planını devreye sokan ve fırsat transferinden ziyade kaliteli bir oyuncu almak için kolları sıvayan Sarı Lacivertlilerde ilk hedef Sander Berge. Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun bu transferde ısrarcı olmasından dolayı önceliğini Norveçli'ye verdi. Fenerbahçe yönetimi Burnley'e yaptığı teklifi on beş milyon euroya yükseltti. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre ise Burnley, Berge için yirmi beş milyon euroda diretiyor. Yönetim ise fiyatı aşağıya çekmek için görüşmelerini sürdürüyor. Geçen sezon Sheffield United'dan on üç milyon euroya transfer edilen Berge, Burnley'de kırk maça çıktı ve iki gol, iki asistlik performans ortaya koydu.
Fenerbahçe'de Saint-Maximin rüzgarı. Fenerbahçe'nin Suudi Arabistan ekibi Al Ahli Jeddah'tan kadrosuna kattığı Allan Saint-Maximin yeni takımıyla ilk maçına Lille deplasmanında çıktı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun sol kanatta görevlendirdiği Saint-Maximin, oyunda kaldığı süre boyunca son derece etkili bir performans sergiledi. Rakip savunmaya zor anlar yaşatan yirmi yedi yaşındaki yıldız, ikinci yarıda kırk yedi ve kırk dokuzda toplamda üç kez gole yaklaştı ama kaleci Chevalier'i geçemedi. Yorgunluk belirtilerinin ardından Mourinho oyuncusunu yetmişte kenara aldı. Fenerbahçe'de Çağatay Kurukalıp ile yollar ayrılıyor. Fenerbahçe'nin Ağustos iki bin yirmi birde Kasımpaşa'dan bedelsiz olarak kadrosuna kattığı genç sol bek Çağatay Kurukalıp takımdan temelli ayrılıyor. Geldiği günden bu yana beklentileri karşılayamayan yirmi iki yaşındaki sol bekin iki bin yirmi beşte bitecek olan sözleşmesi feshedilecek. Sarı lacivertliler ile devam edemeyecek olan Çağatay'ın kulüp aradığı belirtildi. İbrahim Hacı Osmanoğlu açıkladı, kaypak olmayacağız. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu, gündeme dair canlı yayınında açıklamalarda bulundu. T F F Başkanı yaptığı açıklamada, çok basit, Türk futbolunun adil ve adaletli yönetime ihtiyacı var. Asıl güvensizliği yaratan bu. Bunu sağlamak zor değil, kaypak olursanız, her hafta birine yaranmaya çalışırsanız kaos ortamı oluyor. Kaypak olmaya gerek yok. Doğru ve adaletli olup, renk güç ayrımı yapmadan herkese eşit mesafede olursanız kaos ortamı olmaz. Cenabı Allah'a şükürler olsun ki o iradeye hakimiz, o irade bizde var. Onu uygulamak için zorlanmaya gerek yok. Adil ve adaletli olacaksınız, herkese eşit mesafede olacaksınız. Futbolun patronu diye bir şey yok. Bize teveccüh gösterilmiş, başkan seçilmişiz. Saha içinde başarıyı yakalamak isteyenin hizmetkarıyız. Saha dışında manipüle etmeye çalışanlar, geçmiş hayatımızda baktıklarında olaylara karşı vermiş olduğumuz tepkilerden nelerle karşılaşacaklarını anlarlar açıklamasını yaptı.